Lafzi garabet. Lafzi garabet. Peyami Safa bu tür durumları eski edebiyatçılarımızdan önemli. Böyle tarif ederdi. Yasin Aktay veya başka işte yorumcular, köşe yazarları, hükümete yakın. Bizi şimdi bir üçüncü dünya ülkesi olduğumuz konusunda, fakir bir ülke olduğumuz konusunda, az gelişmiş bir ülke olduğumuz konusunda, bizim beklentilerimizi düşürmemiz gerektiği konusunda ikna etmeye çalışıyorlar. Bunları söylemedik mi? 6 maddede toplamıştık, hatta 7 idi. Ya yastık altını, şartlar zor, insanlar dolarını çıkarsın ki sizin önleminizdir o, kendi kendinize güvenmediğiniz için. Çıkartsın diye uğraşıyorlar demiştik. Ya nakit sıkıntısı var, kredi bulunamıyor doğru dürüst. Dolayısıyla dış ticaret fazlası, her şey ucuzlatalım, satalım, ne toplarsak artık. Ya bir para tedarik edip seçimi finanse edelim, muhtemel bir seçimi. Ya kim akıl verdiyse varlıkların el değiştirmesine sebep olan, milli varlıklarımızın başkalarına geçmesine sebep olan bir sürece girildi. Ya dış politikadaki sıkışıklıkla bu neticeler ortaya çıkıyor dedik. Ya biz bu ülkeye artık, bu ülke bize büyük geliyor. Dolayısıyla siz beklentilerinizi küçültün. Ya da hepsi demiştik. Ya da hepsi. Bakın hepsi, son 2 aydır bunları söylüyorum. Son bir ayda da hepsini tek tek telaffuz etmeye başladılar. Patron sizsiniz. Bakın bu ülke belki de soru şu. Acaba ahlak yokluğundan mı, iktidar yokluğundan mı bunları yaşıyor? Bunları düşünmesi lazım kıymetli bakanların filan veya hükümet mensuplarının.